Evet, herkese selamlar. Bu video serinin ilk videosu. Bu videoda size neler yaptığımızdan bahsedeceğim. Proje sonunda elimizde olacak siteyi göstereceğim. Şunları kapatayım öncelikle. Son videodan kalma bunlar. Video çekmenin amacı hani bu videoya başlayacak insanlar neleri göreceklerini bir görmeleri amaçlı çekiyorum. Neleri kullandığımı anlatacağım. Package.json'ı açmak istiyorum öncelikle. Package.json'ı açayım. Şimdi burada dependency'lerimiz var. Bir crypto kullandık. Body parser'ı, cookie parser'ı, .env'yi, View Engine olarak EJS'i ve framework olarak Node.js'in framework olarak Express'i, JSON Web Token'ı kullandık. Mongoose'u kullandık ve ufak bir yerde method override'ı kullandık. Bunu ben de bilmiyordum. Zaten seri içerisinde beraber öğrendik bunu da. Bu bir eğitim serisi değildi. Bunu videonun birçok yerinde zaten bahsettim. Bu bir kendimi geliştirme projesiydi. Bunu yaparken de sizlerle beraber bunu video çekmek istedim sadece. Biraz <clears throat> başlangıç olarak kendimi zorlamak için yani <laughs> daha önce hiç yapmadığım birkaç şey yaptım. Öncelikle bir klasörleme yaptım. Burada görüyorsunuz. Controller'lar, middleware'ler, module'lar, public dosyası, repository'ler, routers'lar, view'ler ve .env. .env'yi bilmiyorsanız seri içerisinde az buz anlayacaksınız nasıl kullanıldığını. Burada önemli bilgilerimizi tuttuğumuzu söyleyebilirim. İşte database URL'imizi, port numaramızı ve JSON Web Token'da kullanacağımız secret key'i kullandık. Burada tuttuk. Controller'larda işte sayfalarımızdaki kontrolleri nerede ne kullanacağımızı yazdık daha düzgün olması için ve bunları bizim routers'larımızdan çektik. Mesela blog sayfası için all blogs page, yani o da üstlerde bir yerde şuradadır. Buradan geliyor. Daha düzgün bir yapı oluşturduk. Router'ları gördüğünüz gibi çok basit bıraktık. Yani burayı okuduğunuz zaman işte blog router'larmış neymiş? Blogs'lara gidecekmiş. Link blogs'muş. Get işlemiymiş. Buna girdiğimiz zaman buradaki işlemleri görüyoruz. Template View Engine olarak EJS'i kullandık. O yüzden yapımız bu şekilde. Daha views'lere girersek de burada görebiliriz. Burada bu şekilde gösterebilirim. Admin page'imiz ve blog page'imiz ayrı. Partial'larımız yine ayrı. Klasörlerde bu şekilde tuttuk. Onun dışında bir adet middleware yazdık. User'ın kullanıcı giriş olup olmadığına dair bilgi vermek amaçlı.
Ve birkaç helper yazdık. Helper'larda işte şifreyi vesaire bcrypt edip işte kullanıcı giriş yaparken bunları karşılaştırmak amaçlı bir bcrypt. Bir de şifremizi hashlemek için bir bcrypt yardımcımız var. JWT Helper'da da bir verify token'ı açmak, bir de token oluşturmak için bir adet helper yazdık. App.js'imizde ise yine sade tuttuk burayı. Burada routerlarımız var iki adet. Blog ve admin. Slash blog'dan sonra burası çalışacak. Slash admin'den sonra burası çalışacak. App listener'ımız burada. Burada database bağlantısını sunucu çalıştıktan sonra yaptık direkt olarak. Bazıları genelde burada da yapılabiliyor. Daha sonrasında buralarda şunu şurada olacak. Yanlış yere koymuşum. Method override'ı kullandık. Ve yani burada birçok middleware var. Bunlardan biri body parser, cookie parser, bir de method override. Şuradaki express static dirname doğru çalışmadı herhalde. Bilmiyorum, emin değilim. Bu yüzden internette araştırdık bunu beraber ve kullanımını şu şekilde gördük. Bunu da bu şekilde buraya yerleştirdik. View olarak EJS kullandık. .env dosyamızın settings'ini burada, config'ini burada oluşturduk. Burada yine birçok dosyayı import ettik. Fakat dediğim gibi burayla çok ilgilenmedik seri boyunca. Sadece gerekli import kısımlarına geldik. Onun dışında genelde hep çalışmalarımız repository'de, controller'larda oldu. Repository'lerde ise database bağlantılarımızdaki database işlemlerimizi gerçekleştirdik. İşte blog çekme için, blog oluşturma için, işte bir tane bloğu çekmek amaçlı blog silmek ve blog güncellemek. Bunun dışında one to one relationship'i gördük populate ile. Kategorileri direkt bizim bloglarımızla ilişkilendirdik. Model dosyası da burada. Şu şekilde. Yine ders içerisinde, daha doğrusu bu video serisinde burayı göreceğiz. Bir tane de user model oluşturduk. Burası admin page için oldu. Admin page'imiz için oluşturulan kısım. Burada işte pre'yi gördük. Press modu nedir? Save nasıl kullanılır vesaire. Şimdi ben sizi çok bekletmeden asıl kısma geçeyim. Web sitesini görmek istiyorsunuzdur. Database olarak MongoDB'den kullandığımızı biliyorsunuz. Bunun gözden anlaşılıyordur. İki adet sitemiz var. Şöyle go to website deyip blog ana sayfasına gidelim. Gördüğünüz gibi blog sayfası bu şekilde. Öncelikle şuradan bir logout diyeyim. Tamam.
<clears throat> Admin paneli gitsin diye yaptım. Gördüğünüz blog sayfası bu şekilde. Burada bloglarımız var. Devamını oku dediğimiz zaman içeriye giriyoruz. Burada işte admin yazarın adı yazıyor. Başlık ve içerik. Burada bloglarımızı görebiliyoruz. Şunlar çalışmıyor. Bunu zaten siz ayarda yapabilirsiniz demiştim. Çok bunlar o kadar zor değil. Admin panelimizde burada herhangi bir buton yok. Direkt olarak linkten gidiyoruz. Genelde de yapılan budur. Admin sitesinin genel başlığı burası. Fakat middleware'imiz bizim şu an giriş yapmadığımızı gösterdiği için bizi direkt buraya atıyor. Burada bir kullanıcı hesabı oluşturmuştuk. Ona giriş yapıyoruz. Kullanıcı bulunamadı diye yanlış yazmış olabilirim. Şunu kullandıysam doğrudur. Yine kayıt olma işlemimiz var burada basitçe. Ve henüz kayıt olmadıysak örnek veriyorum. Burada kayıt olmayı deneyelim. İsmimiz Node Backender olsun. Backender. <laughs> Arkacı. Çok çok garip oldu. Kullanıcı adımız backend olsun. Şifremiz de 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kayıt ol dediğimiz zaman bizi giriş sayfasına atıyor. Başarıyla kayıt olundu yazıyor. Sayfayı F5'lediğim zaman gidiyor yazı. Ben normal hesabıma gireyim. Hakan Akyemez'i belki TikTok'tan tanıyorsunuzdur. Zaten seri içerisinde bol bol bahsediyorum. Giriş yap dediğim zaman beni admin sayfasına atıyor. Logout dediğim zaman az önce çıkış yaptı gördünüz. Onun dışında tekrardan user login ya da girmeye çalışsam beni buraya göndermiyor. Ya da user register da aynı şekilde. Beni direkt buraya atıyor. Çünkü giriş yapmışsın diyor. Daha sonrasında ise şu blog author kısmını falan düzeltmiştik. Hakan Hakkem, mesela Ahmet Hakker demişiz. Fakat artık bunu isteğimizde yazamıyoruz. Create blog dediğimiz zaman hangi kullanıcı giriş yaptıysa o sadece adı yazıyor. Burada blog sayfası oluşturmamız var. Kategorileri direkt database'den çekiyoruz. Bu şekilde. Burada tüm kategorileri görebiliyoruz. Kategorileri de buradan ekliyoruz. Yeni ve bizi kategori sayfasına atıyor. Yine silme işlemlerimiz var. All blocks'a girdiğimiz zaman burada güncelleme işlemi yapabiliyoruz. Burada buraya dokunabiliyoruz. Bunu siz halledersiniz. Çok zor değil. Bunu read only yapacaksınız. Burayı yeni dediğim zaman, update blog dediğim zaman bloğu updateliyor. Ve web sitesinde de aynı şekilde burası hangisini yaptık bilmiyorum. Bunu yapmışız. Yeni oluyor. Admin panel sadece giriş yaptığımızda gözüküyor. Onun dışında logout yaparsam gördüğünüz gibi gidiyor. Şu an hiçbir şekilde admin, mesela şu an bir tek admin user login'e gidebilirim. Fakat az önceki sayfaya ulaşamam, giriş yapmadığım için.
Backend 1, 2, 3, 4, 5, 6 dediğim zaman, giriş yaptığım zaman, blog oluşturduğum zaman direkt buraya ismim geliyor. Full name kısmı. Ve burada blog oluşturabiliyorum. Site bu şekilde. Buradan yine silme işlemlerimiz var. Gördüğünüz gibi sildim. Mesela yeniyi de sildiğim zaman artık gözükmüyor. Direkt buradan başlıyor. Evet, o zaman size başarılar diliyorum bu süre boyunca. Videoları çok önceden sizden çektim. Bu en son video şu an çekiyorum. Her gün bir tane video atmaya çalışacağım. Kaç video oldu bilmiyorum bile. 15 belki. 15 gün içerisinde biter. Şimdiden size iyi çalışmalar.